Teşekkür ediyorum. Turkovac aşısı şu an bizim sahaya verdiğimiz bir milyonu geçti. Ve üretimde her geçen hafta giderek bir artış içinde. Zannediyorum iki ay sonra günlük bir, bir buçuk milyona rahat, günlük diyorum aylık bir, bir buçuk milyona rahat erişmiş olacağız. Ve e, bir e, geçen Cumhurbaşkanımızın Afrika'ya ziyaretiyle Kongo'ya göndermiş idik yüz otuz bin Turkovac. Ayrıca yurt dışında faz üç çalışması olarak Azerbaycan'da bütün hazırlıklar tamamlandı. Yakın dönemde hızla başlamış olacak. Haftaya başlamış olacak. Dolayısıyla bu açıdan bir sorun yok. Yalnız Turkovac'ı biz önceki hafta bildiğiniz gibi bütün hastanelerimizde uygulamaya daha yeni başladık. Önce şehir hastanelerimiz ve eğitim araştırma hastanelerimizden başlamıştık. Şimdi ise gelecek e, haftadan itibaren hazırlık yapıyor arkadaşlar. Aile hekimleri dahil olmak üzere bütün sağlık kuruluşlarımızda başlatmak istiyoruz. O durumda vatandaşımızın erişimi daha kolay olacak. Bu anlamda var olan rağbetin daha da artacağını tahmin ediyoruz. Ve Turkovac aşımıza sahip çıkalım. Ee, özellikle Sinovac'la yapılmış olan çalışmalardaki etkinliğini biz çok iyi biliyoruz. beş altı kat oranda bir etkiyi biliyoruz. Ama sahadaki e, önümüzdeki haftalar e, bu aşı yapılmış olanların e, hastalık geçirme durumu nasıl geçirdiğiyle ilgili de verileri zannediyorum Ateş Hocam iki üç hafta içerisinde herhalde paylaşmış oluruz. Teşekkür ediyorum.
Efendim, Demirören Haber Ajansı'ndan Kaan Ulu. Türkiye'de dünya ile birlikte koronavirüs ilacı olan e, Molnupiravir ilacını kullanmaya başladı. Bu yeni ilacın etkinliği hakkında e, bilgi alabilir miyiz Sayın Bakan? Bir de bu ilaç şu anda altmış beş yaş üstü ve kronik e, rahatsızlığı olan hastalara verildiğini biliyoruz. E, bu ilaç altmış beş yaş altına da verilmeye başlanacak mı? Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Şu an Bilim Kurulu'nun e, bu anlamda önerdiği özellikle altmış beş yaş üstü ve bağışıklığı baskılanmış olan kişilere verilmek şeklinde. Bunu sahaya yaygın olarak verdik. Bundan sonraki dönemde özellikle bu yaş grubu ve bağışıklığı bağışıklığı baskılanmış kişilere e, verilmek üzere kullanılacak. Bunu e, daha alt gruba vermek şeklinde şu an Bilim Kurulu yeni bir karar almadı.
Molnupiravir'in etkinliği hastaneye yatışlarını, vefatları en az yüzde otuz oranında azalttığını biliyoruz. Dolayısıyla belli bir yaş grubu üzerinde olan, riski olan hastalarımız için e, Molnupiravir'in önemli olduğunu, dünyada yaygın aslında kullanılmadığını Amerika'da başlandı biliyorsunuz. E, yedi yüz yetmiş dolarlık bir ilaçtan bahsediyoruz. Türkiye'de bu ilacı biz yerlileştirdik ve bu ilaç yetmişte bir oranı maliyete kadar indirilerek e, üretildi ve bu ilaçtan da yaygın olarak bütün illerimize de dağıtmış olduk. Yani önümüzdeki dönemde özellikle vatandaşlarımızın aşı konusunda çok hassas olmaları, riskli olan yaşlı grup altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın hatırlatma dozlarını asla ihmal etmemeleri, erken dönemde semptom gelişir, hastalık belirtisi gelişirse testlerini yaptırmaları, çünkü testle pozitifse yaş altmış beş yaş üstü ve riskli grup, o durumda ilacı başlama imkanımız oluyor. İlacı erken başlamak, ne kadar erken başlanırsa o kadar etkili olduğunu biliyoruz. İlacı erken başlamak için belirtiler başladığında erken dönemde özellikle altmış beş yaş üstü ve riskli grubun testlerini yaptırmalarını, P C R testini yaptırmalarını son derece önemsiyoruz. Teşekkür ediyorum. Evet. Teşekkürler. Genelde hem BioNTech hem Sinovac hem Turkovac'la ilgili aşı tedarikinde herhangi bir sorunumuz yok. Ama Turkovac'ın devreye girmesiyle birlikte Turkovac'ın etkinliğinin bilim insanlarımız tarafından açıklanmış olmasıyla birlikte her geçen gün Sinovac'tan daha ter- çok tercih edildiğini biliyoruz. Sinovac istenirse bu anlamda yine bir sorun yok. Fakat giderek Sinovac tercihinin çok azaldığını Turkovac nedeniyle söyleyebilirim. Teşekkür ediyorum. Evet, buyurun.
Teşekkür ediyorum. Şu an dördüncü doz ile ilgili bir bilim kurulunun kararı olmadı. Ama dördüncü doz uygulaması gerekecekse daha çok riskli, bağışıklık, bağışıklığı baskılanmış olan kişiler için belki düşünülebilir. Ama şu an dördüncü doz diye alınmış bir karar yok. Teşekkür ediyorum. Evet.
Bir soru daha var. on ikiden sonra müzik yasağı kalkar mı? on iki yaşından küçüklere stat yasağı kalkar mı?
on iki yaşından küçüklere. Tabii. Teşekkür ediyorum. Şimdi doğrusu üzülüyorum. Klinik çalışma devam ediyor. Ve klinik çalışmaların durdurulduğu diye bir durum söz konusu değil. Üzüntüm bir şekilde Türkiye'nin elli yıldan sonra hücreden itibaren geliştirdiği bir aşıyı üretme başarısı gösteren ve demin de filmde gösterdiğim tarihi geçmişi olan ve bu tarihi geçmişi şimdi elli bin metrekare kapalı alanla her türlü aşının üretilebilir olduğu ve argesinin yapılabilir olduğu bir Hıfzıssıhha Biyoteknoloji Merkezi'nin yapılmış olduğu bir dönemde heyecan duymamız gerekirken ve bilim insanlarımızın biz de yaptık, biz de başardık demelerini beklerken doğrusu üzülüyorum ve bilim insanlarımızın bizim vatandaşımızı da motive etme sorumluluğu olması gerekmez mi? Teşekkür ediyorum. Evet.
Arzu Türk Uçar, Habertürk Televizyonu. Sayın Bakan, iki sorum olacaktı. Öncelikle kararları açıkladınız. Peki ne zaman uygulanmaya başlanacak? İkincisi ise toplantıda COVID'li hastanın izolasyon sürecine ilişkin bir değerlendirme oldu mu?
Covid'li hastaların izolasyon süreciyle ilgili daha önce de zaten bu bilim kurulunun aldığı bir karardı. Bu kararda bir değişiklik yok. yedinci günden sonra semptom yoksa e, izolasyon bitiyor. E, karantinayı da zaten aşılıysa temaslı olanlara zaten uygulamıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Bakan Öykü.
Kar- kararlar e, istiyorsanız bugünden <laughs> itibaren başlayabilir ama bunun duyurusu yapılacak genelgeyle. İçişleri Bakanlığımız tarafından. Evet.
Sayın Bakan, Sayın Bakan Öykü Tüccar, N T V. Efendim benim de iki sorum olacak. Birini arkadaşımız biraz önce sordu. Öncelikle onunla başlamak isterim. E, müzik yasağı bir pandemi tedbiri olarak getirilmişti. Bireysel tedbirlerin en önemlisi olan maske tedbirinin de bugün kalktığını düşünürsek saat on ikiden sonra müzik yasağının ne zaman kaldırılması planlanıyor? İkinci sorum da e, havalandırmanın uygun olduğu yerlerde kapalı ortamda olsa maske çıkabilir dediniz. Toplu taşıma için nasıl bir e, kural öngörüyorsunuz? A V M'lerde ve ulaşım araçlarında bu kurala nasıl uyulacak?
Teşekkür ediyorum. Özellikle mesafenin korunmadığı kapalı alanlarda, yani mesafe korunamıyorsa uçak gibi, otobüs gibi, e, tiyatro gibi, e, sinema gibi, sağlık kuruluşları gibi e, alanlarda, okullar, okulların kapalı alanları gibi alanlarda maskeleri kullanmaya devam ediyoruz. Bunun dışında kapalı alan olup mesafe korunabiliyor ise o durumda maskeyi takmanın şart olmadığını söylüyoruz. Maske hayatımızdan çıktı mı? Hayatımızdan çıkmadı. Ama maskeyi artık nerede gerekiyor ise gerekli olan ortamda, özellikle de büyüklerimizi, riskli olanları korumak anlamında yanımızda taşımak gerektiğini söylüyoruz. Peki maske pandemi salgın dönemi bittikten sonra hayatımızda yeri olacak mı? Biz biliyoruz ki iki bin yirmi bir yılında yaygın maske kullanımıyla birlikte influenza ve benzeri üst solunum yolu enfeksiyonlarını biz Türkiye'de neredeyse görmedik. Yani maskenin faydasını gördük. Dolayısıyla pandemi sonrası dönemde de bundan böyle herhangi bir grip, nezle, Covid veya üst solunum yolu enfeksiyonu geçiren belirtisi olan vatandaşımız bir başkasına taşıma, bulaştırma potansiyeli olduğu için bir başkasına bulaştırmamak için normal hayatımızda da artık maskenin takılması gerektiğini biliyoruz. Bu artık kişisel bir sorumluluk haline gelen bir durum. Bunu böyle kabul etmemiz gerektiği kanaatindeyim. Teşekkür ederim.
Müzik yasayla ilgili doğrusu Bilim Kurulu'nun bu anlamda aldığı bir karar yoktu. Teşekkür ediyorum. Onun da ben yakın dönemde kalkacağı kanaatindeyim.
C N N Türk Televizyonu'ndan Fevzi Özgür Altın.
Buyurun.
Ee, Sayın Bakan, biraz önce açıkladınız ama özellikle sınıfta öğrenciler maske takacaklar mı? Toplu taşımada otobüs, metro, tren veya uçakta e, toplu taşımayı kullanan insanlar maske takacak mı? Ve servislerde öğrencilerin e, maske takması gibi bir durum zorunlu hale getirilecek mi tekrar? Ya bununla ilgili bir çalışma olacak mı? E, bunu soracaktım.
Ben demin ifade ettim. Bu kapalı alanlarla ilgili e, hem uçak, hem otobüs, hem e, servis gibi, sinema gibi, tiyatro gibi, e, sağlık kuruluşları gibi, okulların kapalı alanları gibi e, mesafenin korunamadığı e, yerlerde maske kullanmak elbette zorunlu. Teşekkür ediyorum.
Ozan Ulaş Yaymaz, A T V. Efendim, e, az önce ifade ettiğiniz şekilde artık salgınla mücadelede bireysel tedbir dönemine girildiğini söylediniz. Dolayısıyla aşılamanın da daha önemli olduğu bir dönemdeyiz artık. Bu bağlamda beş on iki yaş arasında dünya genelinde bazı çalışmalar olduğunu biliyoruz ama ülkemizde bu çalışmalar var mı? İlerleyen süreçte on iki yaş altı çocuklar için de aşılama görebilir miyiz? Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Özellikle Turkovac için doğrusu böyle bir çalışmayı başlattık. Ateş Hocam yakinen e, biliyor ve takip ediyor. E, o çalışmanın sonucuna göre gerektiğinde gündeme alalım istiyoruz. Ateş Hocam bu konuda söyleyeceğiniz bir şey varsa hemen dinleyebiliriz.
Hocam e, ilk etapta, ilk etapta on altı on sekiz yaş arasındaki çocuklarımızda çalışma başladı. Bunun hemen arkasından on iki on altı yaş ve beş on iki yaş aşı çalışmalarımız da planlanıyor. Ee, önümüzdeki dönem içerisinde sesle ilgili sıkıntı var arkadaşlar. Önümüzdeki dönem içerisinde de o yaş grubuna doğru da çalışmalar da gelecek.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Milliyet Gazetesi Hande Atılgan. E, işaret ettiğiniz vaka sayılarındaki düşüşe rağmen e, haftalık vefat sayıları hala endişe edici, endişe verici düzeyde, haftalık bin seviyesinin civarında geziyor. Bunların arasında başta sağlık çalışanları olmak üzere önemli bir kısmının tekrar eden enfeksiyonların e, oluşturduğu söyleniyor. Bu konuda Bilim Kurulu'nun tespiti nedir? E, varsa elinizde veriler, e, yaş gruplarıyla detaylandırılarak bir paylaşım yapılacak mı? Teşekkür ederim.
Bu konuyla ilgili benim bildiğim şu an elimizde somut bir veri yok. Ateş Hocam söyleyeceğiniz bir şey varsa yok. Teşekkür ediyorum.
Akit T V Televizyonu İrfan Çalışkan efendim. Ee, özellikle yeni alınan kararlar ülkemiz adına hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Sorumuz, pandemi sürecinin başından beri kendilerini ellerine emanet ettiğimiz sağlık çalışanları ve sağlık çalışanların e, özlük hakları konusunda e, bir çalışmanız var mı, yapılacak mı? Teşekkürler efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Özellikle hekimlerimizle, sağlık çalışanlarımızla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Yeni değil, epey bir zamandan beri bildiğiniz gibi özellikle hem özlük hakları e, dahil olmak üzere hem şiddet gibi, hem malpraktis cezaları gibi, hem sağlık çalışma ortamlarının daha bir düzenli hale getirilmesi gibi birçok konuda çalışmalarımız var. Maaşlar konusuyla ilgili e, Maliye Bakanımız ve Çalışma Bakanımızla birlikte e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Emeklilikle ilgili ise üç bin altı yüz ek gösterge ile bildiğiniz gibi bütün kamu ile ilgili genel bir çalışma söz konusu. O çalışmayla birlikte değerlendirilmiş olacak. Ama bizim burada beklentimiz e, özellikle hekimlerin de hakimlere benzer şekilde emeklilikte korunması. Bu çerçevede bir e, gayret var. Bunun dışında şiddetle ilgili özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın bilgisi dahilinde e, Adalet Bakanımızla birlikte e, son üç aydan bu yana e, devam eden bir çalışmamız var. Bununla ilgili bir noktaya e, geldiğimizi söyleyebilirim. Malpraktis cezalarıyla ilgili de bu anlamda özellikle Sayın Adalet Bakanımızın bir cümlesi vardı bildiğiniz gibi. Tazminat konusunda hekimler de hakimler gibi korunacak. Bu çerçevede çalışmaların bir noktaya geldiğini, Sayın Cumhurbaşkanımıza da yakın zamanda bu çalışmaları sunacağımızı, arz edeceğimizi ve bunların uzun sürmeyeceğini ifade etmek istiyorum. Ayrıca on Mart'ta, yani haftaya e, Adalet Akademisi ile birlikte sağlık e, özellikle çalışanlarının hukuki e, haklarının özellikle korunması ile ilgili bir sempozyum yapılacak. Bu sempozyumda ben ve e, Adalet Bakanımızın birer konuşması olacak. Bu sempozyumda üç oturum yapılıyor olacak. Burada özellikle hem Yargıtay'dan, hem Danıştay'dan, hem Anayasa Mahkemesi'nden üst düzeyde katılımlar sağlanarak yargıda da özellikle e, sağlıkta şiddet ve malpraktisin farkındalığını sağlamak üzere bu çalışma, bu sempozyum yapılacak. O da on Mart'ta, yani gelecek hafta yapılmış olacak. Bütün olumsuzlukların farkında aylardan beri olduğumuzu ve bunları çözmek için yoğun bir gayret içinde olduğumuzu ve bunların çözüleceğini söylemek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Başka soru yok herhalde.